Artık değişim lazım.
Lazım lazım.
yirmi senede iyi yediler gerçekten.
Tabii, tabii, tabii.
Yani hepimiz yani gerçekten yeter.
Yok. Yok, kesinlikle.
Hanımlar oy bekliyoruz.
Kesinlikle.
Kalkın yerinizden.
Aman e, hanımlara söyleyin bak, eşe dosta herkese. Ha, neredesiniz?
Ediyoruz.
Hoş geldiniz. Hadi gelin resim çekelim.
Hadi hoş geldin.
Gel gel gel. Pazar oy kullanıyoruz değil mi?
Hoş geldiniz.
Yolunuz açık olsun. Toruna torbaya çoluk çocuğa söylediniz mi? Ay çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz ya. Ben de efendim şöyle sizlere vereyim birer birer. Bak hediye hediye sünnettir.
Hadi sağ olun. Teşekkür ederim.
Oy kullanıyoruz pazar günü.
İki ayda kaçırıyorum başkanım.
Hadi canım.
Vallahi.
Anne baba?
Annem babam kullanıyor.
Rengi belli.
Belli.
Ama harikasınız. Efendim?
Patlatıyoruz da.
Ha, bravo. <laughs> Pazar günü patlatıyoruz sandıkları.
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet olun. Bitiriyoruz bu işi. Desteğini bekliyoruz.
Tek kalem.
Tek nefes. Üç gün. Bak üç gün sonra, üç gün sonra. Tamam. Hadi görüşürüz. Ablacığım görüşürüz. Allah razı olsun.
İnşallah geleceğiz vallahi.
Aynen inşallah, inşallah.
Gördüm daha iyi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Daha çok göreceksiniz bizi. Çok daha iyi olacağız. Pazar desteğinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
İlk turda bitiriyoruz bu işi.
İnşallah.
Eyvallah. Hadi görüşürüz abla. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz İlk turda bitirmek istiyoruz bu işi.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Aynen öyle.